Ben bugünün ikinci tarifi olan e, güveç işine bir yavaştan başlayayım istiyorum. Şimdi bakın, güveç aslına bakarsanız bu yapacağımız tavuklu hamurlu güveç içerisinde bir sürü farklı sebzenin yer alacağı güzel ve lezzetli bir tarif. Öncelikle genel bir sebze hazırlığıma başlayacağım. İçerisinde sarı biber, kırmızı biber, arpacık soğan gibi bir sürü güzel sebzenin olduğu bir e, tarif olacak bu. Hepsinin hazırlığını sırasıyla yapacağım. Çünkü yarım saat içerisinde o pişene kadar zaten ben ocakta genel bir işlemi yaparım. Ondan sonra da güveci fırına atarım onu çıkartıp. Bir biberin yarısını sarı, bir de biberin kırmızısını, şey yarısını kırmızı, sarısını, kırmızısını, yarısını hepsi birbirine girdi. Alıyorum ve kesiyorum. İlk yapacağım şey bunların içindeki şu beyazlı olan kısımları çıkartıp iri iri küpler halinde doğramak. Biberlerin işi tamam. Bir tane de havuç alıyorum. Havucu aynı şekilde önce ikiye sonra da dörde bölüp yine böyle iri küpler halinde doğruyorum. Biraz böyle hani dişe gelir vaziyette. Bunlar da tamamdır. Hepsini tezgahın üstünde genel bir çalışayım. Ondan sonra işi bitireceğim. Bir kerevizin sapı. Bunu da bakın bu bir aslına bakarsanız fırında e, üstündeki hamur parçası pişene kadar kalacak bir güveç. O yüzden hiçbir şeyi aşırı küçük doğrama ihtiyacı duymuyorum. Hepsini bir tık iri iri doğruyorum. Fakat burada önemli olan şey bunları doğru bir sırayla atıp pişirmek. Ama önden şu woku ocağın üstüne koyup yavaştan ısıtmaya başlayabilirim. Ve hatta ve hatta direkt olarak tavuk işine geçebilirim. Altını yaktım bu arkadaşın. Güzelce bir ısıtıyorum bunu ve hemen kesme tahtamı alıp tavuklarla çalışmaya başlıyorum. Tavuktan bahsetmişken tarifte dört adet tavuk kalça kullanacağım. Özellikle daha yağlı, daha güzel ve böyle tariflerin içerisinde çok gevrek gevrek güzel güzel oluyor. Kesme tahtam burada ve tavuk kalçaları inanın bana hepsi yani e, tavuğun boyutuna göre e, bazen çok iri bazen de çok küçük oluyor. Yapacağım şey şu, az evvelki gibi bunları da çok küçük olmayacak şekilde hafif böyle iri vaziyette kalın kuşbaşı gibi doğrayarak işe başlıyorum.
dört tane kalçayı iri iri doğradık. Bugün gerçekten sizi yoracak tarifler yapmayacağım. Gerçekten. Ama ilk yapacağım şey bunu bir azıcık pişirmek. Şimdi bu tavuk kalça yağlı, tamam mı? Buna birazcık ekstra bir yağ ihtiyacınız var. Ama çok çok fazla değil. O yüzden şöyle bak. Böyle bir küçük küçük yani bir kaşık kadar zeytinyağı. Hadi bir kaşık kadar da dostlar alışverişte görsün tereyağı. Ama altını yakın iyice. Tavanız iyice ısınsın ve eriyen bu yağın içerisine tamamen bu tavukları atın ve bak göstereceğim size ne kadar çok pişirmeniz gerektiğini göstereceğim. Öyle tavuğun hafif rengi dönsün falan değil. Dışı nar gibi, altın gibi, hatta böyle birazcık da böyle koyu karamelizeye doğru gidecek bir renk alsın diye pişsin istiyorum. Onun etkisini en son safhada alacağız. Aldım attım içerisine. İlk yapacağım şey bunu böyle güzelce yayacağım ve bu arkadaşı kendi haline bırakacağım. Tavukların dışı altın rengine dönene kadar pişmesini istiyorum. Bu arada biberi doğradım, havucu doğradım, kereviz sapını doğradım. Sıra geldi kabağa. Kabağı da ortasındaki çekirdekli kısmı tamamen oyunun dışına bırakacağım ve o şekilde doğrayacağım. Şu kısmı çıkartıyorum ve aynı vaziyette diğerleri gibi iri iri olacak vaziyette, iri olacak şekilde doğruyorum. Hepsi burada iri iri doğrandı. Heh, bu da burada. Bunlar da tamam. Şimdi normalde bu tarifte eğer kullanabiliyorsanız şu küçük arpacık soğanlarından kullanın. Çok ciddi bir şekilde lezzet farkı yaratıyor. Ama eğer bulamıyorsanız normal yemeklik bir soğan da kullanabilirsiniz. Oradaki onlar olana kadar ben kesme tahtamda bir boş yer ayarlayayım kendime ve e, şeyin e, çorbanın genel hazırlığını yapayım. Bunların işin içine girme sıralaması gerçekten önemli. Lütfen aynen benim yaptığım gibi, aynen benim yaptığım sıralamayla çalışın. İnanın bu sıralamayla çalışırsanız pişman olmazsınız. Her şeyi kestim, doğradım. Sırasıyla atacağım. Kesme tahtam boşaldığına göre çorbanın genel hazırlığını yaparak işe başlayabilirim. Çorbada da bayağı bir kesme, biçme, doğrama işimiz var. Bak, alt üst ediyorum. Hafiften renk aldı ama daha çok yolu var onun. Böyle iyice güzel karamel rengi alana kadar kendi başlarına bırakacağım bunları. Bu malzemeleri eklersem sulanmaya başlar. Onlar öyle kendi başına kalıyor. İyice dışları renk almış. Ne kadar güzel renk aldırırsak o kadar iyi oluyor. Şimdi pişme sıralamasına göre hepsini işin içine katacağız. Önce biberler girdi. Biberleri bir alt üst edelim. Hemen arkasından havuçları ve arpacık soğanları ilave ediyorum. Takriben on beş tane falan arpacık soğan var burada. Bunun son ilavelerini yapacağım. Kereviz sapı işin içine girdi. Kabaklar işin içine girdi. Hepsini bir tur daha alt üst edelim.
Ve bu arkadaşın altını birazcık kısalım. Bir dal biberiye kullanıyorum. Hiç doğramadan direkt olarak böyle dalından ayırıyorum bunu. Aşağıya doğru çekiyorum. Tuz ve karabiber ekleyeceğim buna. Şöyle bir karıştıracağım. Ve azıcık altını kısacağım. Bunun, ya bu tarifin lezzet e, farkındalığı ve farklılığı işte bu ayvadan geliyor. Eğer isterseniz alıp küp küp kesip o şekilde de koyabilirsiniz. Yok istemezseniz böyle benim yaptığım gibi işte kaşık ayva dedikleri bir kaşıkla ayvanızdan şu şekilde güzel güzel şekiller çıkartıp bu şekilde içine atarsınız. Ha yerken bu birazcık daha doğal ve güzel bir görüntü veriyor. Ama yok böyle yapmak istemiyorum derseniz bıçakla doğramak her zaman bir opsiyondur. Ayvayı da bu şekilde yapıp en son batımda içerisine atıyorum. Şimdi tuzunu, karabiberini vesairesini hepsini koyduktan sonra ayvayı da ekledim. Böyle güzelce alt üst ettim. Bak bayağı renkli, cümbüşlü bir kıvamı var. Ekstra soya vesaire bir şey eklemek isterseniz sizin tatlı canınız sağ olsun. Ama bence çok da gerek yok. Bu şimdi burada altını kıstım. Hafiften tıkırdarken hemen hamurunu yapayım istiyorum. Öncelikle yapacağımız şey her şeyi bir parçalayıcının içerisinde birleştirmek. Parçalayıcıyı koydum. Bunun içerisine birazcık tereyağı ekleyeceğim. Tereyağı her zaman soğuk olsun ki iyi bir sonuç alabilelim buna. yüz gram tereyağını küp halinde parçalayıcının içerisine ekledim. Hemen arkasından unu da direkt olarak içine ekleyeceğim. Yaklaşık bu da yüz yetmiş beş gram kadar un. Onu da ekledim içine. Mutlaka ve mutlaka hamurunuz lezzetli olsun diye tuz ekleyeceksiniz. Şöyle bir dolu tutam. Bir tane de yumurta kırdınız mı bu iş tamam olacak. Parçalayıcıyla bunu güzelce dırtlayalım ve her şeyi hamur kıvamına getirelim. Olay bu kadar. Bunu elle de yapabilirsiniz ama elle yaptığınız zaman tereyağı ister istemez birazcık böyle hani hafif cıvıklaşacak. Oysa ki burada cıvıklaşmaktan eser yok. Gördüğünüz gibi mükemmel kıvamlı bir hamur yaptınız. Ee, birisi bir gün size parçalayıcıyla hamur yapabileceğinizi söylese inanır mıydınız bilmiyorum ama işte bak sonuç gayet on numara beş yıldız ortada. Süper de bir hamur oldu. Hiç sizi zorlamadı. Hazırladığım hamuru alıyorum. Bir diğer fırın kağıdımı da üstüne koyuyorum.
Çalışacağınız güvetin, güveçin boyutu ne kadarsa o boyut kadarında açmanızı istiyorum. Ben e, kare bir güvecin içerisinde çalışacağım için bu kare güveç boyutunda açacağım bunu. Oldu da açamazsam mesela bu söz dinler ve güzel bir hamurdur. Alacağım bundan bir parça, koparıp hop öbür tarafına koyacağım. Gayet de güzel, istediğim gibi bir şekil alacağım. Bak şimdi açtım böyle. Güveci alıyorum, koyuyorum şöyle. Evet, her tarafını, yani üstünden içerisine doğru kapatacağım. Her tarafını gayet güzel kapatır vaziyette. Azıcık daha şuralarını çalıştırırsam on numara beş yıldız olacak bu iş. Tamam. Hamurumuz tas tamam duruyor. Alıyorum buradaki güzel harcı. Güvecin içerisine transfer ediyorum. Sonra fırın kağıdıyla çalışmanın bana verdiği avantajı sağlayarak bunu direkt olarak tavuğun üzerine transfer ediyorum. Burada mesela nasıl isterseniz öyle çalışabilirsiniz. Ben şöyle yapmayı seviyorum. Bunu alıp buradan içeriye doğru şöyle hafifçe bastırıp böyle kapatıyorum. E, güvecin üstüne doğru kapatmak isterseniz o şekilde de yapabilirsiniz. Top sizde. Tarifi istediğiniz gibi siz şekillendirdiğiniz ve kendi özel e, böyle hani el maharetinizi kattığınız için o şekilde yapın. İsterseniz kenarına köşesine bukleler vesaireler yapın. Bu şekilde alıp üstüne serdikten sonra son derece doğal bir görüntüsü var. Ama bu görüntü beni kesmez. Ben şöyle bir ufak dokunuş daha yapacağım ve bunun üstüne bademlerle güzel bir süs yapacağım. Bakın, önce çapraz ortadan kenarlara doğru, sonra köşelere doğru üzerini çiğ bademle süsleyip fırına vermeye hazır hale getirdim bu arkadaşı. Fırına vermeye hazır derken fırındakinin çıkmasına takribi iki buçuk dakika kadar var. Orada ben böyle güzelce gördüğünüz gibi süslememi yapıyorum ve bu işi bitiriyorum. Üstü iyice pişene ve renk alana kadar bu arkadaşı orada fırında bırakıyoruz.